Kestane kanseriyle mücadele Sinop'ta sürdürülen uygulamanın ilk sonuçları başarılı. Kestane kanseriyle mücadele projesinin yurt genelinde yaygınlaştırılması planlanıyor.
Dal kanseri kestane ağaçlarına ciddi biçimde zarar veriyor. Orman Genel Müdürlüğü Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ile işbirliğine gitti. Kestane kanserinin yönetimi, orman sağlığı ve hayatiyetinin geliştirilmesi için kapasitenin araştırılması isimli bir proje başlattı. Proje kapsamında Türkiye'de 3 pilot bölge belirlendi. Sinop'un Erfelek ilçesi de bu yerlerden. Erfelek'teki çalışmalar Nisan ayında başladı. Ağaçlarda var olan zararlı virüsü ortadan kaldırmak için karşı bir virüs uygulaması yapılıyor. Hastalığın iyileştirici etmeni olan hipovirulent ırklar izole ediliyor. Yerli ve yabancı araştırma kurumlarının laboratuvarlarında hipovirulent ırkların uyum grupları belirleniyor. Çalışmalar ulusal ve uluslararası sorumlular tarafından sürekli izleniyor. Hastalıklı sahalarda yapılan incelemelere göre uygulamanın ilk sonuçları olumlu. Ancak kesin sonuçlar 2014 sonu alınacak. Başarı durumuna göre uygulama ülke genelinde yaygınlaştırılacak.
Türkiye genelinde yaklaşık 50 tane böcek, mantar, virüs gibi çeşitli orman zararları karşı mücadele ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de dal kanseri, yani kestane dal kanseri dediğimiz bir mantar tipi. Bu mantar kestane ağaçlarımıza bulaşıyor, kestane ağaçlarımızda kestane verimini düşürüyor ve ölümüne sebep oluyor. Orman Genel Müdürlüğü olarak projeye çok büyük önem veriyoruz ve çalışmalarımızı buna yönelik yürütüyoruz. Biz umutluyuz. İnşallah bunun sonundan geleceğiz ve bunu kontrol altına alacağız.
Projeyle halkın hastalığı tanıması ve mücadele konusunda bilgilendirilmesi de amaçlanıyor.